Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir ay önce kurduğumuz yeni YouTube kanalımızda engellilerle ilgili, engellilerin sorunları, engellilerin sıkıntılarıyla ilgili, engellilerin bir insan hakkı olarak ele alınması ile ilgili yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda şöyle bir eksiğimiz var. Hani sizin yorumlarınıza ihtiyacımız var, sizin yönlendirmenize ihtiyacımız var. Eğer bizi yorumlarınızla ve farklı şekillerde yönlendirebilirseniz biz de hangi konularda yayın yapmamız gerektiğini, hangi konulara daha çok değinmemiz gerektiğini anlamış olacağız ve bu kanalda yapacağımız şeyleri de programları da buna göre şekillendirmiş olacağız. Yani bizim kafamızda bir şeyler var. Tabii ki bir şeyler var ama şimdi bizim kafamızdakileri yapmış olmamız hani illa da izleneceği, illa da herhangi bir soruna çare olacağı anlamına gelmiyor. Sonuçta ya biz bir şeyler yapmış oluruz ama belki engelli arkadaşların daha farklı şeylere ihtiyacı var. O yüzden arkadaşlar siz bizim hangi konularda, hangi yönde yayın yapmamızı tavsiye edersiniz diye size bir sormak istedim. Şuradaki linkten arkadaşlar kanalımıza abone olursanız daha sonrasında yorumlarınızı bize yazarsanız memnun oluruz. Teşekkürler.